Merhaba arkadaşlar, Burak F C yirmi dörtlerin yeni bölümüne hoş geldiniz. F C'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. on dörtte on dört yaptık ligde ve mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Avaraj kırk iki, puan kırk iki, attığı gol elli. Manyak bir sezon yani, Fenerbahçe tarihinde olmayan bir sezon olamaz da bak bir şey söyleyeyim. Bu Fenerbahçe'de bu yönetim anlayışı oldukça olamaz. Neyse, biz işimize bakalım. Evet, Konyaspor'la maçımız var. Konyaspor bize intikam için sahada olacakmış. <laughs> Falan filan diyormuş. Biz de Konya'ya şimdi acı dolu bir maç yaşatacağız. Planımız bu. Acı dolu bir galibiyetle Konya karşısındayız.
He scored four in his last three. Is the news today.
Bakalım Konya ne yapacak?
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Yine Dünya Savaşı'na çıkıyormuş gibi bir futbol var mı ortada Konya'da?
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson.
Evet, Burak bu maça ayrı bilendi.
And we've got pulsating league action coming up for you.
Evet, maç başlıyor.
Stuart, your expectations?
Demir.
Well, thanks, Derek, as always.
Rak.
The scene is set, two good teams, a great playing surface, and a vibrant atmosphere.
Panlango. Evet, topu kaptı mı?
It has all the ingredients for a really exciting game.
Koli. Oğlum her takımda bir koli var lan. Demir. Zayt'tan güzel müdahale.
Went in strongly, decisively.
Burak aldı topu. Burak. Burak Umut'a attı.
He must finish!
Offside galiba.
In it goes!
Offside, evet, geç attım, geç.
But wait a minute, that will not count.
Offside olunca gol gitti.
Well, that was tight, but he was just offside. It was a good finish, though.
Ama bu yapacaklarımızın bir ön gösterimidir Konyaspor. Evet, Burak'ın pası geldi. Burak da hemen verdi. Zayt vurdu.
Will it be?
Deniz Ertaş.
It's a magical save it was!
Zayt daha güzel bir şut olabilirdi be oğlum. Korneri kullandık.
Who can he pick out?
Kafa Ciku'dan. Rak. Vur lan oradan.
Well, he failed to get it away properly.
Oha. Orada ne oldu oğlum öyle? Zayt'tan Burak. Burak. Hop geriye kadar gitti.
And tidy defensive play.
Şahin, Cengiz. Abuk sabuk pas hataları. Rak. Rak ne ya? Panlango.
Well, full credit to the visitors for the way they've gone about their defensive business.
Prip.
In fact, they're the number one team defensively in the league.
Rak. Bruno Paz.
Well, their defensive game plan is second to none this season, and that comes down to the coach and his work on the training field.
Diaby. Oli. Rak.
That doesn't happen by chance. This is planned, practiced, and perfected on a daily basis.
Ton Tanlango. Prip. Şahin, Beka, Zayt, Djiku, Crespo.
And there it breaks down, but credit to the defence.
Pas Burak, Burak'tan Cengiz, Cengiz'den offside.
Cengiz Ünder. Lovely ball over the top. Flag raised for offside.
Aha, ilk on sekiz dakika gol atamadık. İntikam maçıydı oğlum bu, yok ediş maçıydı. Ne oluyor lan? Cengiz Ünder. Şimdi Burak.
Brock.
Burak geçemedi.
Well, that's how to dispossess your opponent.
Basalım çocuklar.
Well, it clearly was deflected, so it will be their throw-in.
Hala gol yok.
Very quick thinking there.
Osayi'den Burak'ın önüne doğru ama çok hızlı bir top. Burak yetişebilir mi? Kaç Konya'nın.
And a throw-in forthcoming.
Evet, zor toplar geldi. Ah! Lan ilk yarı gol atamazsak harbi olmaz ha bak oğlum, hadi lan. Dakika yirmi beş.
Şahin.
Şahin. Demir.
Chance to play it in.
Orta.
Well, no pressure on the keeper.
İrfan Can için kolay top.
Poor cross.
Şimdi Burak istiyor İrfan Can'dan ısrarla. Aldı da oradan. Topu da oradan çevirdi. Emre Mor mu? Hayır Burak ben gidiyorum diyor. Durun diyor.
And he might be through here.
Şimdi Burak önüne de çekti. Ama Koli güzel yakaladı topu. İkinci deparda kaptırdık. Bruno Paz.
Diaby.
Diaby. Dakika otuz bir. Allango. Aha şimdi yine bir atak şansı Fenerbahçe için.
Defensive resilience to shut them down.
Burak önüne çevirdi bu sefer, güzel geldi.
And a chance for him on the flank.
Bu sefer gol. Burak geldi.
Well, it could be on for him here.
Burak vurdu.
And a goal!
bir sıfırı buluyor dakika otuz dörtte.
That will do it. They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
otuz dörtte geldi gol. bir sıfır oldu. Geç bile oldu. otuz dörte kadar gol atmamız lazımdı yani. İyi değil.
Well, back underway, and one nil it is.
Durum bir sıfır.
Let's see what happens next.
Evet. Aman devrildik ya. Rak. Rip. Bastık aldık.
Regain possession.
Uf. Hocam faul bu ya. Bariz faul ya.
Just wasn't going to give that ball away.
Rip. Demir. Alalım o topu.
A chance to whip it in.
Rip. Bir kontra.
Looking for a teammate.
Anlango.
Oh, really commanding goalkeeping.
İrfan. Ulan İrfan.
Well, the crowd are doing their bit. Can they find the equaliser here?
Hemen buradan bana çıkarıyorsunuz, atıyorum golü. Aa, İrfan.
Oh, great header. Smart stop, though.
Lan İrfan.
Well, pressure building. Another corner.
Bir korner daha.
So the corner played into the box.
Kafa.
Well, it's off target. They were watching him like a hawk.
Top dışarıda bu sefer out. Evet dakika kırk iki. Konyalılar şu anda ışık gösterileri yapmaya başladılar.
Oh, the keeper needed to do an awful lot better.
Rip. Burak gitti aldı topu. Burak. Oradan giderim diyor. Önüne güzel çevirdi topu. Burak gidiyor. Burak gidiyor. Burak gidiyor.
Oh, he's through here.
Burak vurdu. Deniz Ertaş.
And he's kept it out, fully stretched, somehow reaching it.
Evet ilk yarıda son anlar. Cengiz'den Burak'a.
Who's going to get on the end of it?
Burak. Burak vurdu Burak.
Fine goalkeeping.
Deniz yine tuttu. Lan kaleci de neymiş ya?
Well, another corner. Can they take advantage of this one?
Geleni tuttu gideni tuttu. Evet Burak aldı yine. Anam kaptırdı topu Şahin'e. Ulan Şahin. İlk yarı bir sıfır kötü skor.
That is that for the first half here.
İlk yarı kötü skor. İlk yarı kötü skor kardeşim. iki üç olmalıydı. İkinci yarı üç yapmamız lazım. Yakışmadı.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Burada pas. Rak. Burak'tan baskı Umut. Zayt.
And a lot to like about this attack.
Burak yukarı doğru geri vermeyi çalıştı ama kötü pas oluyor Demir.
But quick thinking defensively.
<laughs> Oradan ne soktuk lan ayağa?
And a throw in it's going to be.
Demir'den Rak ama Burak. Rak ve Burak.
Moore.
Emre Mor bir anda açtı.
Now, who can he pick out?
Umut Burak oradan atar mı lan?
Fantastic reflex action.
<laughs> Oradan da harbi fantastik bir gol olurdu ha. Diaby. Evet, B K hemen girdi aldı. Crespo. Zayt.
Adrien Truffert.
Truffert. Djiku. Crespo.
Brock. It's looking promising.
Burak çok güzel pas. Umut Nayır.
Oh, nice ball over the top.
<laughs> Nasıl gol oğlum?
It's a finish of real class.
Umut Nayır ne oluyor oğlum sana?
No shortage of acrobatics on display here.
Allah Allah. Umut Nayır harbi delirdi anasını satayım ya.
He's judged it to perfection. Incredible header.
Oğlum bunu nasıl attın la böyle?
Well, here's the replay. Watch how he goes past the man with such ease.
Allah Allah. Umut Nayır var ya Ronaldo'ya dönüştü ha arkadaşlar.
It's just a change of pace. And it's a comfortable finish in the end, which is made to look so easy.
Acayip bir gol Umut Nayır'dan.
It's a lovely goal.
Bruno Paz. Umut Nayır sen de az atmıyorsun ha koçum. Ne lan bu? Durum iki sıfır. Evet Burak aldı.
Effective challenge.
Oh, çalımı da güzel.
Well, they need to get tighter.
Burak yanından geçecek.
He's in here.
Evet Burak. Burak. Çok kötü bir aşırtma.
Keeper could be in trouble. Well, nothing about that finish was very positive.
Çok kötü aşırtma.
Well, I'm not sure that was the right option.
iki sıfır yetmez. üç olmalı.
It's a really wasted chance.
Deniz kullandı kale atışını.
So a half an hour remaining.
Crespo kaptırmadı topu. Bartu. Emre Mor koşuyor. Burak onun önüne doğru attı topu.
What can they do from here? That's a good-looking ball.
Emre Mor da yeniden ama hızlı olmadı. Abi adam gol atıyor.
And out of play for a Fenerbahce throw.
Umut Nayır oyundan çıkarıp Mert Hakan Yandaş'ı sokuyorsun. Ya işte düşün yani hocanın halini ya Fener'deki.
And cutting it out.
Prip. Bartu. Burak çok klas. Burak hala top onda. Çok güzel gitti. Kaleye kadar geldi ama golü güzel soktu ayağa.
Magnificent challenge to win it back.
Vay B K sağdan atıp soldan geçme spor. Crespo spor kaptırdı spor. Damla Janovic. Deniz Ertaş dakika yetmiş bir. Crespo Cengiz Atara'dan. Burak Mert Hakan ve durum üç sıfır.
Is it going to be? It's gone in!
Evet üç oldu.
And now a chance for them to revel in the moment.
Burak bir asist daha yaptı oradan. Mert Hakan sen de zor attın ha yani.
Well, here's the replay, and just look at that power.
Kolay da bir gol olmadı bak, helal olsun.
That's almost unstoppable.
Kolay da bir gol olmadı.
That's a great strike.
Şöyle bir vuruşta bayağı sıfırdan kaleciye girdi. Evet durum üç sıfır.
Is this going to be a thrashing? Three Nil now.
Bruno pas. Goli.
Coley
Anam alamadım la. İyi, biz de bir gol iki asistle oynuyoruz. Bir gol daha atalım. İki gol iki asist yapalım. Ya da hat-trick de yapabiliriz. Abo iyi faul olmadı la.
might be able to set up a chance.
Arkaya güzel attılar topu. Allango. İşte bu Bartu.
Spot on with that tackle.
Şimdi Burak. Oradan gidecek mi? Of çok güzel gitti.
Quarter of an hour remaining here.
Of ne güzel gitti. İkiyi de alır mı ama Koli. Orada yorulmasaydım yakalardım. Çok yorulduk karakterim. Trip. Djiku'dan Burak. Burak'tan pas. Bir daha. Ananı satam.
And he takes it away.
Oğlum geriye öyle bir pas verdin ki Charles. Rah. Diaby. Bruno pas. Truffert.
There to win it back.
Charles Gill. Burak. İkinciyi de yapacak gibi yaptı. Burak sokulmaya devam ediyor.
And still dangerous.
Yoruluyor, bırakıyor. Mert Hakkı. Burak güzel pas. İkinci pası bekliyor. Charles'tan aldı.
Will he finish?
Vurdu Burak.
Able to get his body in the way.
Golü önüne giriyor. Hadi la bir gol daha atalım ya.
They will now make use of their substitutes bench.
Penaltı. Hocam şu penaltıdır, ben sana söyleyeyim yani. Herif benim sırtıma kafa attı ya. Oh hocam. Hocam yeter.
A chance for them to provide a test in the form of a corner.
Bunları sen görmüyor musun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
And efficient defending.
Evet, maçta son anlar. Bir gol daha istiyoruz. Sıçtık. Aa iyi lan. Evet, korner kullanıldı.
Now sending it in.
Burak oradan voley. İntikamını aldı Burak.
Athleticism to make contact in that fashion.
İntikamını aldı.
And it's one of the finest goals you're ever likely to see.
Of ne gol attı Burak. Mükemmel bir gol, dört sıfır.
Simply stunning.
Anam muhteşem bir voley. Muhteşem bir voley. Bu ne böyle ya?
Well, here it is again, and all you can do is admire the skill.
Oy. Burak markajdan kurtuldu.
That's a really clever goal, you have to say.
Harika uçtu voleyi. Hem kalecinin hem defansın arasından soktu topu. Mükemmel gol. Herif de kafayı sokmuş vuramamış ama şuna bak orada oğlum nasıl bir gol lan bu? Üf. Sen sevinme lan.
Well, no wonder he's delighted. They're bossing the game now.
Mükemmel bir gol geliyor. dört sıfır oluyor.
Well, there goes the final whistle, and it's all going to plan for the visiting fans.
Fenerbahçe fişi çekiyor Konya'da. Konya tarumar.
Three points for them.
Well, Derek, they were the better team all
Aga manyak bir goldü ya. Allah manyak gol daha. O kadar etkilendim ki çok güzel goldü ya. Burak'tan harika bir gol. Bir gol daha istiyorum demişti. Aha asıl şimdi maç var. Wolfsburg deplasman. Amanın wow, amanın wow. Evet şimdi Wolfsburg deplasmanına gideceğiz. Çok kritik bir maç. Bu maçtan alınacak üç puan bizim için hayat memat maçı olacak.
<sighs> Hayat mamat maçı. Alalım üç puanı. on puana getirelim kendimizi. Fenerbahçe Wolfsburg deplasmanından almak istiyor.
Young man, he's been in stunning form, scoring goals for fun.
Almak istiyor. Bunu yapmak istiyor. Başarabilecek mi? Heyecan dorukta. Heyecan dorukta. Ne olacak?
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Wolfsburg'da hava kötü. Kar yağmış.
I'm your match commentator, Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Zeminde biraz buzlanma var. Ne olacak göreceğiz bu havada.
And we've got Champions League group stage action to bring you tonight.
Cucu. Wolfsburg'da ilk maçtaki kötü durumun intikamını almak istiyor.
It is Wolfsburg, and they take on Fenerbahce.
Well, Derek, they come here in good form. If they can put in another solid performance today, it should guarantee their qualification to the knockout stages.
İki takım da bileğili. Simitrov. Evanilson. Top bizde rahat. Topu bu çıkartma, al oynuyor. Ana.
Corner given.
Ya madem kornere gidiyor alsana kaleci. Ya ne kadar garip işte ya.
And played short.
Hannibal. Simitrov. Hannibal. Geriye doğru oynadı.
Caicedo.
Caicedo. Hancko.
Wimmer.
Wimmer. Yukarı attı.
And a look at the starting eleven for Wolfsburg.
Caicedo. Hannibal. İşte bu.
Well, it's a four three three formation with a centre forward and two wingers.
İşte bu. Burak oradan topu çok güzel de çevirdi.
So it's important that the midfield players give support to the striker whenever the ball goes wide.
Şimdi gidiyor Burak. Yanında Umut da var. Burak önüne de topu biraz çekti.
They can't allow him to be isolated.
Burak ikinci müdahaleyi yaptı ama arkada Van de Ven iyi sokuldu.
And here's the Fenerbahce lineup.
Topu aldı. Dakika on bir.
Well, the two wide players are great in one v one situations, and their movement is also very good.
Şu anda maç kontrollü gidiyor.
But it's the midfield three that will need to control the flow of the game.
Burak kafayı indirdi. Osayi. Burak. Djiku.
Well, as we've already made note of, here is the scenario for the visitors on this occasion.
Becao. Burak çok kötü kaptırdı topu.
Stuart, can they secure their place in the knockout stages?
Simitrov.
Well, all they have to do here is win.
Eyvah. Ama Becao koşmuyorsun.
Oh, they could put it away, Stuart.
Gol olsun diye mi gitmiyorsun yani?
My goodness, that save. Fully stretched he was.
Dakika on altı ilk şut geldi Wolfsburg'dan.
One for his own highlights reel. Now, how about the short corner?
Simitrov. Smith. Truffert orada. Wimmer. Burak.
Very alert defending to put a stop to the chance.
Evet, oradan çıkmayı başardı Fenerbahçe. Şimdi Burak'la gidiyorlar. Burak önüne baktı. Burak çalımını atabilecek mi? Burak geçti bu sefer.
Came forward effectively.
Burak kaleciyle karşı karşıya.
Oh, big chance.
Burak vurdu ve durum bir sıfır yirminci dakikada.
one nil, and they'll feel they deserve it.
Burak affetmez bunları, affetmez. Karkış fark etmez. İşte bu.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack.
Şuradaki büyük depar.
They were so quick to break out from their defensive positions, and once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Ona topu getirince zemin de görüyorsunuz kötü ama birikintilerin arasında Burak işi bitirmeyi biliyor.
What an emphatic finish that is.
Durum bir sıfır.
Are back underway, and one nil it is.
Şampiyonlar Ligi'nde çok kritik bir maç Fenerbahçe için.
Let's see what happens next.
Buradan alınacak üç puanla gruplardan çıkmak artık neredeyse garanti olacak.
Wimmer.
Çünkü diğer takımların durumu hiç iyi değil.
Patrick Wimmer.
Fenerbahçe buradan
Composed and patient passing.
çıkmayı garantileyecek gibi. Wimmer, Caicedo, Becao, Cengiz Ünder.
Caicedo. Well read to put an end to that attack.
Burak attı pasını Zayt.
Well, he always has to be regarded as a dangerous opponent, so what should we expect to see from him in this game, Stuart?
Zayt'den Yılmaz. Yılmaz'dan Truffert. Truffert çok güzel oynuyoruz. Çok güzel.
Well, how can you stop him?
Burak yukarı attı.
If you get too tight, he'll use the space behind you, drop off, and he'll turn and run at you.
Mert Hakan. Mert Hakan'dan pas Osayi Samuel. Osayi Samuel Umut Nayır atar mı pasını atamadı.
Add that to his movement in the box, and you can see why he scored so many goals.
İkinci topu ama atıyor. Hızlı da geldi top. Burak aradan çıkarmayı denedi. Umut orada girebilecek mi? Giremediler. Şimdi Simitrov'dan Mayer. Mayer'den Wimmer.
Wimmer.
Burak geriye doğru defansına yardım için koşturdu geldi. Becao Ciku'dan güzel müdahale. Hannibal. Hannibal attı pasını.
And playing it through, but ably intercepted when it looked as though they might be in.
Burak fark etti her şeyin. Becao. Harikasın Becao derken kaptırdı Osayi. Çok önemli. Çok önemli müdahale. Şimdi Burak. Burak şu harika çalım. Ama bir türlü yanından geçip gidemedi Cucu'nun. Çalım başarılıydı oysa ki. Cucurella kalesine kadar döndü Audero.
Audero.
Hansko. Hansko. Topu yukarı çekirdi.
Well, on the verge of hearing the half-time whistle, and they've mostly silenced the home crowd.
Çekirdi mi? Çevirdi. Evet Foyt.
Stuart, interested to get your take.
Simitrov çok güzel paslar izledik. Foyt. İçeri doğru bakıyor şimdi Foyt.
Well, I think they've been the better side in this first half. They've defended well, they've looked dangerous in attack, and they've controlled the midfield.
Foyt gidiyor. Foyt. Foyt.
It's been a solid performance so far.
Wimmer. Burak'ın müdahalesi var. Truffert. Burak yardımda. Burak yanındayım diyor. Evet Burak kalecisi İrfan'a döndürüp oradan topu kurtardı.
And back to Eri Bayat. Cengiz Ünder.
Cengiz'den manasız bir kafa atışı. Foyt. Topu biz çıkarıyoruz. Cengiz geri veriyor Cengiz. Ulan Cengiz. Hannibal Mayer tehlikeli. Mayer ve durum bir bir.
The leveller!
Cengiz senin kafanı çıkaramadık oğlum bir türlü.
Brilliant stuff here.
Senin kafanı bir türlü çıkaramadık Cengiz oradan. Dakika kırk dörtte geldi gol.
So, a level contest, one one.
Durum bir bir oluyor.
Brock.
Hadi çocuklar. Hoca bitirme. Çok güzel, offside yok.
Yilmaz. Excellent vision.
Burak geliyor. Burak geliyor. Topu çevirdi. Attı pasını. Umut Nayır kötü şut.
Is this the moment? Magnificent defending.
Cengiz çevirdi. Bir şut daha. Kaleci Audera.
Oh, he saved it well.
Ah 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 neler kaçtı.
And there it is, the half-time whistle.
Ah neler kaçtı.
And here's the main story. As things stand, they're not in position to move on to the knock.
Gerçekten çok fena goller kaçtı son anda. Son anda çok fena goller kaçtı. Her şeyi de yaptık ama olmadı. İlk yarı bir bir.
And as the second half commences, both sides can reflect on a first half in which they were so very evenly matched.
Bakalım ikinci yarıda Almanya'da neler olacak. Yılmaz. Umut Nayır. Cengiz Ünder. Burak yardıma geldi.
And with that, the attack fizzles out.
Cengiz sıçıyor, durduramıyoruz bugün. Evanilson. Mayer. Baskı yapalım.
Lovro Majer.
Mayer. Evan Nilsson.
Well, maybe a good position from which to counter.
Yukarı attılar topu, dakika elli bir.
Foyth.
Foyt.
Plenty of players waiting in the middle.
Foyt, Becao. Güzel müdahale.
Well, just the tackle that was needed.
Becao top ondayken bir anda kaybetti durduk yere.
It back. Crucial intervention just then amid impending danger.
Allah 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 Allah, aman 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 aman. Az daha gidiyordu. Osayi uzaklaştır o topu, o topu. Uzaklaştır o topu, kaptıracaksın artık, uzaklaştır. Burak hemen Cengiz'le oynadı.
A lot to look forward to on the Champions League group stage front here on E A T V live.
Cengiz Burak'a doğru attı. Burak içeride Umut'a koş dedi.
It's Wolfsburg facing Manchester City.
Burak topu çevirdi. Attı şimdi pasını Umut Nayir'e.
That should be a take on the account of plenty of quality.
Umut Nayir. Haydi Umut. Umut Nayir yine gol.
They're back in front.
<laughs>
Stunning scenes here.
Umut Nayir. Umut Nayir Fenerbahçe'nin tehlikesi oldu. altmış dokuz overall'lu çılgın adam.
Well, here's the replay, and he shows great awareness to play this through ball.
Umut Nayir vurdu oradan kaleciyi.
And then the shot could not be hit any better. Struck with such venom. Great goal.
Kötü bir gol yiyor aslında, üstüne doğru geliyordu. Adam gol atıyor, herif oyundan çıkarıyor ya. Harbi yani ne diyeceksin bu hocaya ya?
Well, underway again. It's a narrow two one lead as things stand.
İsmail Kartal golü attığı gibi Umut Nayır'ı oyundan çıkarttı. Yine ceza gibi geçen hafta da yaptı aynısını.
Using his physical strength to make sure he doesn't lose the ball.
Niye yapıyor buna, ilginç. Evet. Charles girdi oyuna. Burak attı Cengo'nun önüne. Cengo. Burak istiyor geri.
Under
Burak aldı Cengo'dan. Burak. Topu çevirdi.
continues his run.
Attı pasını. Mert Hakan.
But the danger averted for now.
Kötü pas. Hancko.
Just wasn't going to give that ball away.
Önden arkadan baskı var. Van de Ven. Kalecisini oynadı.
Audero.
Oradan ortaya Mayer.
Bodies forward and the break looks on.
Evanilson. Becao'nun müdahaleleri var. Mayer.
Evanilson.
Evanilson arkaya atarsa tehlike olabilir. Ama orada dikkatli. Truffert. Şimdi Becao. Becao'dan Burak, dakika altmış bir. Şey altmış altı özür diliyorum. iki sıfır önde götürüyor. Şey iki bir önde götürüyor Fenerbahçe maçı.
And teammates around him.
İyice kafam karıştı anasını heyecandan. Yılmaz, Burak. Burak'tan pas. Şimdi Cengiz.
Real chance.
Cengiz üç bir.
Oh, that is a majestic goal!
Biz bu hikayeyi tanıyoruz, tanıyor.
Volleyed home in precision and style. Superbly done.
Burak'ın ortası. Cengiz kontrol.
Well, as you can see, that's a great bit of skill.
Sol ayak.
He times this so sweetly.
Sol köşe. Durum üç bir.
What a good goal that is.
Allah Allah. Oğlum gol atanları niye çıkarıyorsun lan?
So there it is, three one the current scoreline here.
İyi beni çıkarmıyor ha. Smitrov üç bir yaptı Fenerbahçe.
Lovro Majer.
Artık bu iş bitti.
Cucurella.
Dorgu oyuna girdi. Korkusundan adam çıkarıyor ya, başka bir şey değil.
twenty minutes to go in this one.
Foyt. Caicedo.
David Hancko.
Hancko. Van de Ven. Müdahalemiz güzel.
Really getting stuck in.
Charles'tan Burak. Burak şimdi.
Plenty of options.
Burak vurdu oradan.
Oh, it might be.
Of, sıyırdı geçti.
Well, that's how to hit them. Not quite accurate enough, though.
Sıyırdı geçti. Çok güzel gol atıyordu Burak. Takımın hepsini oyundan çıkarttı hocaya.
And time for the change now.
<laughs> Zayt çıktı. Elmas girdi. Van de Ven. Caicedo.
Lovro Majer.
Mayer. Wimmer.
It's with Foyt.
Foyt. Van de Ven.
On the ball, Maya.
Çok güzel baskı.
And Wolfsburg sloppy in possession here.
Becao. Becao'nun da pası güzel geldi Burak'a. Burak önüne çevirdi topu. Burak gidiyor, gol istiyorum diyor.
Wonderful chance!
Burak vurdu.
And a goal to settle the issue once and for all.
Direkten içeri dört yaptı Fenerbahçe. Wolfsburg yok oldu Şampiyonlar Ligi'nde. Durum dört bir. Becao'nun harika pası.
Well, just look at this. That was so close to coming back into play, but it doesn't matter, they hit the counter.
Burak'ın güzel kontrolü ve depare. Buradan köşeye vuruşu direkten içeri. Durum dört bir sayın seyirciler.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Dakika artık seksen. Fenerbahçe gruptan çıktı diyebiliriz. Gruptan çıktı diyebiliriz. City beraberliği. Wolfsburg içeride dışarıda galibiyet.
Hancko.
Roma'yı içeride yenmek. Artık geri kalan iki maçta çok da önemli değil.
Mejbri.
Biz buradan bu işi bitirdik gibi.
David Hancko.
Hancko. Foyt. Çok iyi. Şimdi Bartu'dan Burak.
Oh, good vision.
Burak topu çevirdi. Evet, Burak Yılmaz değil Burak. Burak evet.
Is this the moment?
Charles ve beş oldu.
Oh, yes! It's gone in! And now a chance for them to revel in the moment.
beş oldu beş. Almanlar şokta. Beşlik oldular.
Well, let's have another look at this, because he does really well to pick the right pass here, and he makes the finish look so easy.
Fenerbahçe deplasmanda Wolfsburg'u tarumar ediyor.
What a good goal that is.
Durum beş bir. Oğlum ne oldu lan böyle heriflere?
A glut of goals.
Burak'ın her golde payı var.
five one it is.
Bugün mükemmel oynuyor.
Caicedo.
İki golü var.
Hannibal Mejbri.
Geri kalan üç golde asisti var. Her şeyi yapıyor bugün, öyle bir gece geçiriyor. Dakika doksan artık son anlar.
They've given it away.
Dorgu. Dorgu.
And if you're wondering about added time, two minutes it'll be.
Mert Hakan. Burak istedi topu. Burak oradan attı Dorgu'ya.
Played into the centre.
Dorgu indirdi pası.
Is this the moment?
Şimdi Charles altı mı?
Oh, tremendous save.
Charles altıyı kaçırıyor.
Well, I have to say, that's a magnificent piece of goalkeeping.
altıyı istiyor Burak.
That's a great stop.
Korner kullanıldı. Burak vuramadı.
Clearance needed to be better.
Havadan gelen top. Ama maç bitti. Fenerbahçe beş birle Şampiyonlar Ligi'nde tarihi yazıyor.
Well, no way through in the end. And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Önüne geleni yıkıyor. Önüne gelene dayanma döşeme modunda.
Well, it was a very assured performance, wasn't it? I was particularly impressed with their play going forward.
Deplasmanın gerçekten içinden geçti Wolfsburg'un.
Really lively, almost cutting through at will at times. The result was never much in doubt, if I'm honest.
Gerçekten içinden geçti. Aga yani çok etkili bir futbolcu olduk ya bizim futbolcu. Çok etkili yani. Çok etkili. Şuna bak, beş gol var. beşinde de payım var. Öyle bir e, mükemmel bir istatistik yani. Böyle bir futbolcu gerçekten yok. Harika. Harika. Diğer maçların sonuçları da önemli ama bence iş bitti yani. Biz buradan artık gruplardan kesin gözüyle bakıyorum. City ve Roma maçı var. Hiç önemi yok. Yani hiç önemi yok. Roma bizi yensin isterse. Şey City. Ben Roma'yı yeneceğimizi düşünüyorum ama beraberlik bile bizim için tamamdır. Galatasaray. İyi, Galatasaray üç puan almış bari. Bari üçüncü olsun şurada anasını satayım. Ee, Fener'e bakıyoruz. Abi bitmiş bu iş ya. Bu iş bitmiş yani. Manchester City'ye baksana. City yine berabere Roma'yla.
Bu iş tamam abi. Bu iş tamam, ben sana söyleyeyim. Roma'yı biz deplasmanda yeneriz. İçerideki Manchester maçı da şov olarak çıkarız. Şov olarak çıkarız. Diğer takımlara bakalım. Milan Leverkusen, Inter Atletico, P S G Leipzig, Monaco Real Madrid, Chelsea aynı gruptalar yine. Liverpool Bruges, Barcelona Rangers, Borussia Dortmund Juventus. Yani diğer gruplar tabii ki çok çok iyi. Bizim yine buradan dediğim gibi bir şey yapma şansımız yok ama e, en azından bu çok büyük bir başarıdır bizim için şu anda. Namağlup gidiyoruz her yerde. Süper. Bu bölümü burada bitirdik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.